Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu çalışmamızda Coğrafya Dersi, İklim Bilgisi Ünitesi, Atmosfer Sıcaklık konusunun soru çözümü yer alacak. Birinci soruda yatay ve dik hava hareketleri görülür. Nemin tamamına yakını buradadır. Kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru azalır. İklim olayları görülür. Bazı özellikleri belirtilen bu atmosfer tabakası aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru yöneltilmiş. Verilen özellikleri dikkate alırsak bu özelliklerin tamamının troposfere ait olduğunu hatırlarız. Bu neden yanıt Adana'dır. Biliyorsunuz troposfer nemin varlığına bağlı olarak iklim olaylarının ortaya çıkmasıyla canlı yaşamına olanak sağlayan bir atmosfer katmanı. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bu soruda da troposfer atmosferin en alt tabakasıdır. Aşağıdakilerden hangisi troposferle ilgili yanlış bir bilgidir şeklinde bir soru yöneltilmiş. Troposferin tüm özelliklerini dikkate alarak yanıtlayalım. A seçeneği yoğunluğun en fazla olduğu tabakadır. Bu doğru bir bilgidir. Troposfer havadaki gazların en fazla olduğu katman olduğu için buradaki yoğunluk da fazla oluyor. B seçeneği iklim olayları 3-4 kilometrelik alt kısmında meydana gelir. Bu bilgi de doğrudur troposferle ilgili olarak. Su buharı bu katmanda, bu metrelerde, bu kilometrelerde yer aldığı için hava olaylarının troposferin alt kesimde meydana geldiğini söyleyebiliriz. C seçeneği daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Troposferle ilgili olarak verilen bu bilgi de doğrudur. Biliyorsunuz dünya güneşten gelen ve yerden geri yansıyan ışınlarla, hatta daha çok yerden geri yansıyan ışınlarla ısınıyor. D seçeneği her 200 metrede bir yükseldikçe sıcaklık 1 santigrat derece azalır. Troposferle ilgili olarak bu bilgi de doğrudur. Az önceki seçenekte açıklamıştık. Troposfer daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için yükselti arttıkça sıcaklık azalır. Hatta bu sıcaklık azalışı her 200 metrede 1 santigrat derecedir. Dolayısıyla D seçeneği de doğrudur. E seçeneği güneşten gelen zararlı ışınların en fazla tutulduğu katmandır. Bu sorunun yanıtı Edirne. Çünkü güneşten gelen zararlı ışınların tutulduğu katman troposfer değil, ozonosfer katmanıdır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi atmosfere ait bir özellik değildir? A. Zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasına engel olur. Bu atmosferin önemli özelliklerinden biridir. Doğru.
B. Yeryüzünün fazla ısınma ve soğumasını önler. Bu da atmosferin önemli özelliklerinden biridir ve doğrudur. C. Canlı yaşamına uygun ortam sağlar. Havadaki nem, hava bileşimi, iklim olayları bu durumu ortaya çıkarttığı için ve atmosfere ait bir özellik olduğu için bu da doğrudur. D. Gölgede kalan yerlerin aydınlanmasını sağlar. Bu da ışınların atmosferdeki faaliyeti ile ilgili havanın varlığıyla ortaya çıkan bir durumdur. Bu da doğrudur. E seçeneği kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru artar. Atmosferin kalınlığı her yerde aynı değildir. Özellikle troposfer katmanı için geçerlidir bu bilgi. Ve troposferin kalınlığı, atmosferin kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru artmaz, aksine azalır. Bu yüzden yanıt Edirne'dir. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilenlerin hangisinde atmosferin etkisi en azdır diye bir soru yöneltilmiş. A. İklim olaylarının meydana gelmesi. Bunda atmosferin önemli bir etkisi vardır. Bu yüzden yanıt Adana değil. B. Güneşten gelen zararlı ışınların tutulması. Bu da atmosferin etkisi olan önemli olaylardan biridir. Yanıt B de değil. C. Güneş ışınlarının geliş açısının ekvatordan kutuplara doğru küçülmesi. Şimdi güneş ışınlarının düşme açısının kutuplara doğru küçülmesinin atmosferle çok etkisi olduğunu düşünemeyiz. Bu neyle alakalıdır? Dünyanın şekli ve enlemle alakalıdır. Bu yüzden yanıt C gibi görünüyor. Devam edelim. D. Uzaydan gelen meteorların parçalanması atmosferin önemli işlevlerinden biri olduğu için etkisi vardır atmosferin bunda. E. Gölgelerin tam karanlık olmaması. Bu da atmosferin etkilerinden biridir. Çünkü atmosfer ışınları kırıp, yansıtıp, dağıtarak bir takım oluşumlara neden olmaktadır. Bu sorunun yanıtı Ceyhan'dır. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Bazı bilgiler vermiş bize burada atmosfer katmanları ile ilgili ve verilen bu bilgilerin hangi katmana ait olduğunu eşleştirmesini istiyor. Birinci bilgimiz sıcaklığın değişmediği katmandır. İkincisi radyo ve telsiz dalgalarının yansıtıldığı katmandır. Üçüncüsü de yer çekiminin en az olduğu katmandır. Birinci bilgiye göz atarsak sıcaklığın troposfer katmanında değiştiğini biliyoruz. Dünya güneşten gelen ve özellikle yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için troposfer katmanında yükselti arttıkça sıcaklık azalır. Troposferin bir üst katmanında yer alan stratosferde ise sıcaklık sabittir. O yüzden birinci bilgi stratosfere aittir. Böyle baktığımızda cevap B gibi görünüyor. Diğer bilgileri de kontrol edelim.
İkinci bilgimiz radyo ve telsiz dalgalarının yansıtıldığı katmandır. Bu iyonosfere ait bir özelliktir. Ve üçüncüsü yer çekiminin en az olduğu katmandır. Yani en dıştaki katmandır diyor. Burada kısacası stratosfer, iyonosfer ve egzosfere ait bilgiler verildiği için 5. sorumuzun yanıtı Bursa. 6. sorumuza geçiyoruz. 6. soruda bize bir yer şekli kesit vermiş. Belli yükselti basamaklarında olan bazı noktalar vermiş ve şöyle yöneltilmiş. Atmosferin yoğunluğu arttıkça yerden ışıma yoluyla ısı kaybı azalır. Buna göre şekilde numaralandırılmış noktaların hangisinde ışıma ile oluşan enerji kaybı en fazladır diyor. Şimdi öncelikle burada yoğunluk üzerine bir bilgi vermek gerekiyor. Hava yoğunluğu havadaki gazlara bağlı bir durumdur ve yükseldikçe azalır, gaz molekülleri azaldığı için. Dolayısıyla bize verilen noktalarda hava yoğunluğu en fazla olan yer en alçaktaki bir numaralı noktanın olduğu yerdir. Hava yoğunluğunun en az olduğu yerse en yüksekteki 3. Çünkü yükselti arttıkça hava yoğunluğu azalıyor. Bu arada hava yoğunluğu ışımayla enerji kaybına etkili olan bir özelliktir. Ve soruda hangisinde enerji kaybı en fazladır diye bir soru yöneltilmiş. Yoğunluğun az olduğu yerlerde enerji kaybı fazla olacağı için 3 numaralı nokta cevap olacaktır. Çünkü 3'te hava yoğunluğu en azdır ve ışımayla enerji kaybı da en çok olacaktır. Yanıt Ceyhan. 7. sorumuza geçiyoruz. Bu soruda bize troposferde yükseldikçe sıcaklığın her 100 metrede yarım santigrat derece azalma nedenini sormuş. Bazı yerlerde bu bilgi her 200 metrede bir derece azalma şeklindedir. Her ikisi de doğrudur. Öncelikle temel bilgimizi tekrarlayalım. Dünyanın ısınması güneşten gelen ve yerden geri yansıyan ışınlarla gerçekleşmekte. Hatta bu yerden geri yansıyan ışınların yükselti arttıkça sıcaklığı azalttığı bilgisini daha önce de konuşmuştuk. Dolayısıyla buna bağlı bir cevap olmalı sorunun cevabı. Böyle baktığımız zaman sıcaklık farkının artması, yerden yansıyan ışınlarla ısınması, yoğunluğun azalması, yer çekiminin azalması ve basıncın artması seçenekleri var karşımızda. Bize verilen soruda direkt ısınmayı etkileyen bir durum söz konusu ve yanıt Bursa, yani yükselti arttıkça sıcaklığın azalması yerden yansıyan ışınlarla ısınmayla alakalıdır. Bu yüzden bu sorunun yanıtı B'dir. Bursa'dır. Bu arada yükselti arttıkça ya da diğer bilgilere, seçeneklere bakacak olursak mesela yükselti arttıkça hava yoğunluğu azalır. Yükselti arttıkça yer çekimi azalır. Yükselti arttıkça basınç azalır ve yükselti arttıkça ısınma soğuma hızı artacağı için sıcaklık farkı da artar. Bu bilgileri de verebiliriz. 8. sorudayız.
Atmosfer olmasaydı aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemezdi diye bir soru yöneltmiş bu soru. Atmosfer olmasaydı A seçeneği güneş ışığı almayan yerler soğuk ve karanlık olurdu. Bu gerçekleşirdi. B seçeneği meteorolojik olaylar görülmezdi. Atmosfer olmasaydı meteorolojik olaylar da görülmezdi. C seçeneği deprem ve volkanizma olmazdı. Arkadaşlar deprem ve volkanizma yerin iç kuvvetiyle, içinden gelen enerjiyle ortaya çıkan olaylardır. Dolayısıyla bunun atmosferle direkt bir bağlantısı veya bir ilgisi yoktur. Bu yüzden 8. sorumuzun yanıtı C gibi görünüyor. Devam edelim diğerlerine de. D. Çok sayıda meteor çukuru oluşurdu. Atmosfer olmasaydı bizi örten, bizi koruyan kalkan olmayacağı için biz meteor yağmurlarına daha çok tabi olurduk ve çukurlar meydana gelirdi. Yani bu da olurdu. E. Sıcaklık farkları şimdikinden daha fazla olurdu. Atmosfer bizi koruyucu bir örtü. Yani aşırı ısınmamızı ve soğumamızı engelliyor. Dolayısıyla atmosfer olmasaydı sıcaklık farkları şimdikine göre çok daha fazla olurdu. 8. sorumuzun yanıtı atmosferin varlığıyla bir ilgi olmadığı için Ceyhan. 9. sorumuza geçiyoruz. Bu soruda bize sıcaklıktan bir soru yöneltmiş aslında ve bakı durumunu soruyor. Buna göre soruyu düşünmemiz gerekecek. Bize bir izoips haritası vermiş, bazı noktalar işaretlemiş bu yer şeklinde. Yarım küresini belirtmiş. Eğer dikkatle bakarsanız bu soruda 25-45 enlemlerinin birbirine göre konumundan bize verilen yerin güney yarımkürede olduğunu çıkartabiliriz. Soru şöyle: bakı durumunun sıcaklık üzerindeki etkisi dikkate alındığında yukarıdaki izoips haritasında numaralandırılmış noktaların hangisinde sıcaklık ortalamasının daha yüksek olması beklenir? Şimdi bakı etkisi hakkında bir genel bilgilendirme yapalım. Bakı yer şekillerinin konumuna göre, daha doğrusu güneşe konuma göre ısınmayı etkileyen bir faktördür. Ve genel olarak yer şekillerinde ekvatora bakan yamaçlar daha sıcaktır. Tabii bu yamaç durumu iki yarım kürede yön olarak biraz farklılaşır. Genel bilgimiz şudur. Genellikle kuzey yarımkürede ekvatora bakan güney yamaçlar daha sıcaktır. Kuzey yarımkürenin dağlarında. Güney yarımkürenin dağlarında ise ekvatora bakan yamaç kuzey olduğu için kuzey yamaçlar daha sıcaktır. Sorunun başında belirtmiştim. Bize verilen yer şeklinin bulunduğu yarımküre güney yarımküre. Dolayısıyla ben bu soruda öncelikle ekvatora bakan noktanın hangisi olduğunu tespit etmeliyim. Böyle baktığım zaman da sıcaklık ortalamasının bir numaralı noktada ekvatora bakan tarafta olduğu için daha yüksek olduğunu düşünebilirim. O yüzden 9. sorumuzun yanıtı Adana'dır.
10. sorumuza geçiyoruz. Bize burada bir grafik vermiş. Sıcaklık ortalamalarının yer aldığı bir grafik. Bu üç ayrı merkeze ait. Ve şöyle yöneltilmiş soru. Grafikteki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle bu grafik yorumlarında sıcaklığın aylara dağılımından yarım küreyi nasıl bulacağımızı bir hatırlayalım. Şimdi birinci merkezi kontrol edersek, bakın birinci merkezde altta görülüyor. Ocak, Aralık, Ocak, Ekim, Kasım gibi aylarda sıcaklık düşük iken Haziran, Temmuz gibi aylarda sıcaklık artmış. O zaman bir numaralı merkez kesinlikle kuzey yarımkürede. 2 numaralı merkeze bakıyorum. Onda da benzer bir durum görüyorum. Yani 1 ve 2 her ikisi de kuzey yarımkürede bulunuyor. 3 numaralı merkezde ise dikkat ederseniz Aralık, Ocak, Ekim, Kasım gibi aylarda sıcaklık yüksek iken Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında sıcaklık düşmüş. Yani 3 numaralı merkez kesinlikle güney yarımkürede. Yani bu grafiklerde bir kere yarım küreyi çıkarma şansımız var bu grafiğin sıcaklık dağılımından. Başka neyi görebiliriz? Yıllık ortalama sıcaklık değerlerini görebiliriz. İşte sıfırın altında sıcaklık kaç ay sıfırın altında kalmış, kaç ay sıfırın üstünde kalmış. Yani verilen merkezler soğuk bölgede mi, yıl boyunca soğuk bölgede mi, sıcak bölgede mi, bunu çıkartabiliriz. Böyle baktığımız zaman bakın 2 numaralı merkez, şu kesik çizgilerle gösterdiği 2 numaralı merkezde sıcaklık sıfırın altında uzun süre kalmış. Yani burası biraz soğuk bir bölgede bulunmalı. Diğer taraftan sıcaklık ortalaması mesela şurada gördüğünüz Güney Yarımküre'de yer alan 3 numaralı merkezde sıcaklık ortalaması yaz aylarında 25 derece ortalama, kış aylarında sıfıra inmiş. 1 numaralı merkezde ise şu ilk gördüğümüz merkezde ise görüntü nasıl? Sıcaklık sıfırın altına hiçbir zaman düşmemiş. Bakın şurada görünüyor işte 7-8 derece civarında ve 25 dereceye yaklaşmış gibi görünüyor. Yani grafiklerde biz yıllık sıcaklık ortalamasını aylara göre dağılımını çok rahatlıkla seçebiliyoruz. Bundan yola çıkarak, bu bilgilerden yola çıkarak soruyu düşünmemiz lazım. A seçeneği, her üç merkezde de yıllık sıcaklık ortalamaları 0 derecenin altındadır. Az önce ön bilgi vermiştim arkadaşlar. Burada mesela birinci merkezde sıcaklık sıfırın altına düşmemiş. Üçüncü merkezde tam sıfırda kalmış. İkinci merkezde sıcaklık sıfırın altına düşmüş. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi. İkinci merkez birinci merkeze göre daha sıcaktır. Bakalım sıcaklık değerlerine. İkinci merkez en soğuk yer demiştik. Dolayısıyla birinci merkeze göre daha sıcak olduğu söylenemez. Yanıt B'de değil. En düşük sıcaklıklara üçüncü merkezde rastlanır. Üçüncü merkezin sıcaklığı en düşük sıfır olmuştu.
Ve ondan daha soğuk olan bir ikinci merkez vardı sorumuzda. O yüzden C seçeneği de doğru değil. D seçeneği 6, 7 ve 8. aylarda sıcaklık her üç merkezde de oldukça düşüktür. Şimdi açıklamanın başında ben 6, 7, 8 yani Haziran, Temmuz, Ağustos'a denk gelen ayların 1 ve 2 numaralı merkezler için yaz ayları, 3 numaralı merkez için kış ayları olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla hepsinde birden sıcaklığın düşük olması mümkün değil. Bu aylarda sıcaklığın düşük olduğu tek merkez 3 numaralı merkez. Gördüğünüz gibi sıcaklığı 0 derecede. Cevap bu da değil. E seçeneğine baktım. 3. merkez Güney Yarımküre'de yer alır. Bu doğru bir bilgi. En başta zaten bunu söylemiştik. 3. merkez Haziran, Temmuz gibi aylarda sıcaklığı düştüğü için, Kasım, Ocak, Aralık gibi aylarda yükseldiği için zaten Güney Yarımküre'de bilgisini en başta vermiştik. 10. sorumuzun yanıtı Edirne. Son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi güneş ışınlarının yeryüzüne geliş açısını değiştirmez? Burada öncelikle güneş ışınlarının yere düşme açılarını etkileyen faktörleri hatırlamak lazım. Güneş ışınları çeşitli nedenlerden dolayı farklı açılarla geliyor dünyanın farklı yerlerine. Işınların geliş açısını etkileyen temel faktör de enlem, yani ekvatora uzaklık. Dolayısıyla enlem ışınların geliş açısını değiştiren bir faktör. Hatta ekvatordan kutuplara gidildikçe ışınların düşme açısı küçülür. B seçeneği atmosferdeki nem. Atmosferdeki nem ısınmayı etkileyen bir faktördür. Ama güneş ışınlarının geliş açısını değiştirmez. Az önce de söyledik. Bu diğer faktörlere, başka faktörlere bağlı. 11. sorunun cevabı B gibi görünüyor. Diğer seçenekleri de gözden geçirelim. C seçeneği eksen eğikliği. Eksen eğikliği ışınların düşme açısını etkileyen bir faktördür. Hatta mevsim kavramını bu şekilde oluştuğunu anlatmıştık daha önceki derslerimizde. Yani bizim yaz aylarında ışınları büyük açıyla, kış aylarında küçük açıyla almamızın temelinde eğikliğe bağlı olarak yıl içindeki güneş ışınlarının düşme açısının değişimi olduğu şeklinde anlatmıştık. D seçeneği eğim. Eğim bakı etkisiyle özellikle ışınların düşme açısını etkileyen bir faktördür. Bakı sonucuyla karşımıza çıkar aslında. Bu da etkileyen bir faktör. Eksen hareketi, bu da günlük harekette arkadaşlar. Şimdi gün içinde ışınların düşme açısı günün saatlerine göre değiştiğine göre eksen hareketinin ışınları etkilediğini söyleyebiliriz. 11. sorumuzun yanıtı Bursa'dır. Atmosferdeki nem ışınların geliş açısını etkilemez, ısınmayı etkiler. Isınmayı etkileyen diğer faktörlerle birlikte diyebiliriz. Evet, bu testimiz burada bitti. İyi çalışmalar diliyorum.